Sen benim ervah-ı ezelden beri alnıma yazılan kaderim, can bildiğim, aşk bildiğimsin. Sen benim sabahlarımın üstüne doğan güneşim, gecelerimi aydınlatan gelinlik giymiş ay kızısın. Sen benim Rabbimin yüreğime emaneti, ruhuma dokunan tek mucizemsin. Sen benim kalbimdeki her hücreye dokunan, gamzelerinde biriken şiirim, dudaklarındaki güllerde kuşların öpüştüğü meleğimsin. Sen benim şimal yıldızı ışıltılı gökyüzüm, bir bahar günü yağmur sonrası çıkan rengarenk gökkuşağımsın. Sen benim gölgesinde meleklerin dinlendiği ve üzerinde miski amber kokunun yayıldığı cennetteki tuğba ağacımsın. Sen benim dudaklarının kor ateşinde yanıp kül olduğum, gamzesinde abı hayat suyu içtiğim, yüreğindeki merhamet yağmurlarıyla sırılsıklam olduğum canımın en içisin. Sen benim gülüşünü şeker niyetiyle içine kattığım, yudumlamayı büyük bir tutkuyla dudaklarının değdiği yerden alıp içtiğim çayımsın. Sen benim tek vazgeçemediğim en büyük kavgam ve sol yanımın biricik sahibisin.